Türkiye'nin turizm merkezlerinden Mersin'de 4 pelikan tatilcilere eşlik etti. Renkli görüntüler ortaya çıktı. Akdeniz'e 321 kilometrelik kıyısı bulunan birbirinden farklı sahil, koy ve tatil mekanları ile dikkat çeken Mersin'de zaman zaman renkli anlar yaşanıyor. Tatilcilerin gözde mekanları arasında yer alan noktalarda Erdemli ilçesine bağlı Kumkuyu olarak bilinen Zincirlikuyu mevkiine gelen tatilciler her yıl olduğu gibi bu senede pelikanların sürpriziyle karşılaştı.
Baba geç, çağırma çağırma.
4 pelikan önce denize girdi, tatilcilerin arasında gezinip sahile çıktı. Burada tatilcilerin arasında gezinmeye devam eden pelikanlara çocuklar kadar yetişkinler de ilgi gösterdi. Hayvanlardan bazen korkan bazen de seven çocukların o anları renkli görüntüler oluşturdu. Tatilciler karşılarında gördükleri pelikanların fotoğraflarını çekti.
Abla kapıyordu.